Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bunları canlı yayında aşağı attık. Kıymalı çiğ köfte. Tereyağımız bitmişti. Biz de sıvı yağla yapalım. Yapacak bir şey yok. Böyle. İki kaynar, iki taşım gelsin. Kapatacağız. Şu kadar tuz. Evet arkadaşlar.
İnşallah iyisinizdir arkadaşlar hepiniz. Açılış yapmayı unuttum, kusura bakmayın. Allah'ın rahmeti bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Allah'ın iyilik versin. Öyle topalak yoğurtlu köfte işte öyle arkadaşlar. Yarım kilo kıyma vardı ve 200 milimlik bulgur şeyimiz vardı. Köftelik bulgurumuz vardı. Bir tane yumurta, bir kaşık pul biber, yarım kaşık karabiber. Bulgurumuzu, kıymamızı, yumurtamızı iyice şey yaptı, karıştırdım böyle, yoğurdum yani. Yoğurduktan sonra ondan sonra orada hazır bekledim. Yani bilen biliyor, bilmeyenler için söylüyorum. Sonra bu yoğurdu. Bunu da bir yumurta şey yaptım, yoksa kesilir. Yoksa kesilir yani. Böyle topalak köftelerimiz böyle oldu. İsteyen daha küçük yapabilir. Yani daha küçük yapabilir. Benim yaptığım cevizden biraz küçük oldu. Evet arkadaşlar, tereyağımız bittiği için sıvı yağla yaptık. Tereyağımız kalmamış. Öyle. Tereyağımız bitmiş. Öyle işte. Ben önceden yoğurdumu yeterince su koydum işte, kaynattım. Hani kaynattım önceden. Gördünüz işte, sonra da üzerine şey yaptım, döktüm. Ekledim yani. Evet arkadaşlar böyle. İsteyen biraz pul biber de koyar. Ben pul biberi biraz çok şu malzemesine koyduğum için fazla koymak istemedim, acı olmasın. Yeterlidir yani. Çok acı seven yağına biraz pul biber şey yapabilir. Yani ben yapmıyorum. Naneyi bazıları var kömür yapıyor. Onun vitamin kalmaz, kanserojen oluyor. Yani siz sizi olun, öyle yapmayın arkadaşlar. Her şey kıvamında, her şey adabında yapılmalı. Sonuçta yiyoruz yani, bu bizim vücudumuza gidiyor. Hiçbir zaman nanenizi kömür yapmayın. Yapmayın. Kısık ateşte biraz tam öyle hani baktınız ki kızardı. Şey yapın arkadaşlar. Öyle. Kısık ateşte. Bir 4-5 dakika kaynasın, tamam.
Üzerine kapatmıyoruz çünkü bu şey taşıyor yani. Hani ayran olduğu için mesela ayran çökelek yaptığımız zaman biliyorsunuz yanında beklemesek şey oluyor, taşıyor. Bu da aynen öyle. Ayranı çok güzel olur. Öyle. Bir tane yumurta şey yaparsak çürümez, bir şey olmaz yani, güzel oluyor. Evet arkadaşlar, öyle. Ne kadar yemek o kadar bulaşık çıkıyor biliyorsunuz. Yani hangi evde şey varsa. Bir tane unuttum yani, bunu da sosunda şey yağında kızarsaydık, şey yapsaydık biraz. Böyle 2-3 dakika kavrursaydı daha güzel olurdu. İki tane kıymasını içine bırakmıştık. İki kişi yani. Bunu da böyle burada şey yapalım. Tat koyuyor, güzel oluyor yani. Güzel tat veriyor. Lezzet veriyor, güzel oluyor yani. Evet. Böyle. Böyle. Zaten bilenler biliyorlar. Bazı.